Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler on yedi kırk biri gösteriyor. Müthiş bir perşembe akşamından hepinize selamlar. Birkaç gündür video yapmadık herhalde. Dostlar gündem çok yoğun. O kadar yani çok sıkıntılar, sorunlar, yaşanan olaylar, üzücü olaylar var ki. Yani nasıl yapalım bilmiyorum ki. Hani kenara çekilip sadece oturmak, üzülmek ya da ne bileyim kendini yıpratmak bir şeye yaramıyor. Tabii ki acılı bir şekilde izliyoruz. Canımız sıkılıyor, moralimiz bozuluyor ama hani hayat devam ediyor. Bir şekilde herkes kendi işini yapmaya devam ediyor. O yüzden biz de hani dün bir şey yapmadık ama bir şekilde devam etmemiz gerekiyor yani. Öf, neyse siz anladınız. Biz elimizden gelen kendi çapımızda yapabileceğimiz şeyleri zaten yapmaya çalışıyoruz. Sonrasında da yapacağımız kendi içeriklerimizi üretmek, maalesef durum böyle. Her gün bir sıkıntı, her gün bir ne bileyim absürt haber, cinayetler, terör, ülkenin durumunu görüyorsunuz yani ne diyelim. Kendimizi düzeltmeye çalışan bari, belki ülkeyi düzeltemeyiz. Kendimizi düzeltirsek belki ülkede düzelir diye düşünüyorum. Evet, biz uygulamalarımıza başlayalım. Stepn uygulamasında bakın beş enerji harcamışız. yüz şu an daha vermeye devam ediyor. Enerji veriyor şu an. Şey G S T veriyor. yüz yani iki x daha harcayacağız. Yani on enerji harcayacağımıza göre iki yüz de oradan gelir. bire iki oranında üç yüz G S T kazanıyoruz. yirmi tamire veriyoruz. iki yüz seksen G S T bir hesaptan kazanıyoruz. iki hesap hiç sorun çıkartmıyor. üç bazen çıkartıyor. Yani üçü biraz zorlarsanız bazen onunla bazen bununla yürüyerek idare edilebiliyor. Stepn'de durum bu. Stepn Go yine Stepn'in uygulaması, yani Stepn ekibinin uygulaması. Burada durumumuz bugün biraz az verdi. Şurada gördüğünüz gibi yirmi üç nokta yedi verdi. Burada yüzde yüz elli kazancımız var. Ağrıyan ayak, işte ne bileyim güçlü ayak falan bu hikayesi var. Fitness seviyesi. Onları anlatmıştık. otuz beş gündür de aralıksız yürüyüşümüz varmış. Tamam. Ayakkabımızın leveli on dokuz. Efficiency puanımız seksen üç nokta sekiz. Zaten normal ayakkabılarda sadece efficiency oluyordu. Ona dağıtıyorduk. Kilitli bir ayakkabı bu çünkü bize alfa sürecinde verilmişti bu ayakkabı. Satamazsın, transfer edemezsin ama yürüyebilirsin. Belki ileride kilidi açılır. Ne kadar kazandık toplamda? Yukarıda gözü gördüğümüz gibi dört yüz altmış dokuz G G T kazanmışız. on altı enerjimiz kalmış şurada gördüğünüz gibi. Ve bunun günlük harcamalarımızı görüyoruz. on altı enerji günlük iki enerji harcayabildiğimiz için sekiz gün yapar. sekiz günümüz kalmış. Bu ayakkabıyı, bir tane ayakkabı yakınca doksan enerji almıştık. seksen ikisini pardon, e, kaç oluyor? yetmiş dördünü harcamışız. on altı daha kalmış. Şimdi ayakkabı fiyatlarına bir bakalım.
on iki bin iki yüz seksenlerde falan. G M T'nin fiyatına bir bakalım. Bu arada duvar kağıdımızı değiştirmişiz. Arada bir değişiklik lazım. G M T'nin fiyatı on üç, sıfır on üç, on beşlerde. G G T biraz düştü. iki yüz alt-, iki virgül altmış üçlerde. Şimdi artık benim için G G T, G M T oranı ve ayakkabı fiyatı önemli. Neden? Biz bu kazandığımızı hiç spending'den şeye atmadık, swaplamadık. Bekledim, en son yaparız. Çünkü her atışta beş kesecek. Hani belki atıyorum dörtgen, G G T dörtgen atıp swap, swaplansa karlı olabilirdi ama bilemiyorsun. Belki de şu an beş olacaktı. Ya keşke dörtten swaplamasak diyecektik. Ama ortalama bir hesap yaptığın zaman bir ayakkabının enerjisiyle aldığın G G T miktarı, toplamdaki G G T miktarı marketteki bir ayakkabıya aşağı yukarı denk geliyor ve biraz daha artıyor. O yüzden ben de bekledim ki son anda bütün enerjim bittiği zaman bunu ana cüzdanıma atarım ve orada bir swaplama yaparım diye düşündüm. Ee, sanırım çok az bir G G T'miz artacak bu ayakkabı yakımından. Bir ayakkabı daha aldıktan sonra ya da başa baş gelecek. Bakalım artık. Son andaki G G T G M T oranı çok önemli. Çünkü bazen mesela G G T hızlıca düşüyor. Ayakkabı fiyatları o kadar hızlı düşmüyor. Bazen G G T hızlıca yükseliyor. Ayakkabı fiyatları henüz onu yakalamamış oluyor. Ya da G M T G G T oranına baktığın zaman bazen G G T'de olmak karlı, bazen G M T'ye çevirmiş olmak karlı oluyor. Artık onun, e, böyle tam ayarlı bir seviyesini yakalayabildiğimiz bir yerden bugünlerden sonra mesela atıyorum G G T hızlı bir şekilde yükseldi. üçü geçti, üç buçuğa doğru geldi diyelim. Daha market fiyatları henüz bazen yakalayamıyor. Hemen G G T'yi G M T'ye çevirip bir ayakkabı belki de alınabilir. Ne demek istediğimi herhalde anlatabildim. Evet, Stepn Go'da durum bu. Artık yeni bir ayakkabı yakma ve gift bag oluşturacağız dostlar. Gift bag neydi? Ee, on kişi kullanabiliyor. altışar enerjiden altmış enerji ayırıyorum ben ayakkabıyı yaktıktan sonra. on kişi bu gift bag'leri kullandıktan sonra ayakkabı alırsa, normalde benim bir kişiye altı enerji düşüyor ya. altı enerji bedavadan gelmiş gibi allrounder bir ayakkabıyla o deneme sürecinde iki haftalık bir test süreci oluyor o gift bag'in. Siz o iki haftalık süreçte ayakkabı alıp yakarsanız, gerçek ayakkabıyla yürümeye başlarsanız artık o altı enerji size havadan gelmiş bir enerji oluyor, hediye oluyor. Bir elli altmış G G T, elli altmış dolar civarı pardon kazanıyorsunuz. Siz kullanırsanız ben gift bag'imi kullandığınız için bana da sizin aldığınız ayakkabıdan komisyon veriyor. Yani kazan kazan. Eğer almazsanız o altı enerjiyle kazandığınız hayali bir ayakkabı veriyor ya size. altı enerjiyle o ayakkabıyla yürümüş oluyorsunuz. O kazandığınız G G T'ler siliniyor iki hafta sonra. Ama en azından oyuna girmiş oluyorsunuz. Yani ayakkabı almayı düşünmeyenler bile, oyuna hiç girmeyenler, e, girebilirler ve Böylelikle en azından oyunun marketini görebilir duruma gelirler. İleride de marketten alım yapabilecek seviyede olurlar. Çünkü şu an oyuna normal girebiliyorsun ama şu marketi falan sıfırdan geldiysen göremiyorsun, ayakkabı alamıyorsun. En azından o sürece gelmiş olursunuz. Marketi kullanabilir hale gelirsiniz. İleride fiyatlar istediğiniz seviyeye gelirse alabilirsiniz. Neyse, onu gift bag oluşturunca bir daha anlatırız. Bir arkadaş yazmış bana. Nereden yazmış ya? Abi ben, bana birisi bir kod verdi, ben de oyuna girdim, ne yapacağım diyor. Dostlar sadece bu iş yani böyle olmuyor işte. Hani gönder kodu, bir yere git, bir yerde kodunu paylaş, olmuyor. Bir adama bir katkın olacaksa mesela biz şimdi kod vereceğiz ama bütün detayları anlatacağız. Şöyle yap, böyle yap, bana sorarsa yardımcı olacağım falan. Adam atmış kodunu geçmiş. Ne yapıyorsan yap. Öyle kod atmak kolay tabii ki. Sadece bu oyun için değil. Size birisi bir şey yapıyorsa, sadece bir link veriyorsa ne yapacağınızı da anlatması, göstermesi lazım. E adam kodunu vermiş. Şimdi ben anlatacağım. Belki iki saat, belki üç saat. Bir zahmet anlatsın kendisi, değil mi? Neyse, ne diyorduk? Stepn Go olayı da böyle. Çık ulan sen de hayatımızdan dedik. Step'ten de bahsettik. SuperWalk. Şu neymiş bir dakika. Ha, Twitter'mış. Yürüyüşümüz bitmiş. Anam beş enerji. Bugünkü enerjiler de boşa gitmiş. Ayakkabılar patır patır satılınca on altı enerjim vardı normalde. Bir günde on altı enerji doluyordu. Bir tane ayakkabımız kalmış. Ne güzel şu şeylerden kazanıyorduk ya. Biraz satmasak olurdu ayakkabılar ama kar etmişizdir. Nasıl etmişizdir? Hemen gösterelim. Şurada ne diyor? Falan filan. Enerjim bitti diyormuş. Superwalk'ta bir bildirim vardı da. Bunu da koyalım satışa o zaman. Zaten bir tek bu kaldı garibim. Allrounder Epic bir ayakkabı. Geni kaçmış bunun ya? Geni altıymış. Evet. Market fırladı dostlar. doksandan seksen beşten ayakkabı alan arkadaşlar. Yapıştırın gitsin. Kaç oldu fiyatlar? yüz otuza kadar çıkmıştı. yüz yirmiye, yüz... Bir ara yine bir yüz yirmilere, yüz yirmi beşlere geldi. Sonra yüzlere kadar tekrar düştü. Oradan bile alıp yüz yirmi, gerçi kaç yapıyor? yüzde altı yapıyor. Tamam, kurtarır. yüzde altı kesinti var ya, onu hesaplamayı unutmayın. Ee, bir sürü kar. Bir sürü ayakkabı alan arkadaşlarımız vardı. seksen beş doksanlardan toplayıp yapıştır gitsin. Al sana kar. Belki bir ayda, iki ayda, üç ayda yürüyerek kazanamayacağım parayı kazanmıştır o adamlar. Epiklere bakıyorum ben genelde. dokuz yüz, sekiz yüz, belki yedi yüz elli civarı gidiyor. Bunlar da buraya dayanmış. Dostlar böyle fiyatların ani dalgalandığı noktalarda gelip markete bakın sık sık. Atıyorum mesela dokuz yüz. Birisi gelir yedi yüze koyar. Bakmamış olabilir. Şöyle olabilir mesela, adam her gün piyasa nedir? Mesela yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüzden gidiyorsa bir süre bir iki gün belki bakmamıştır. Ulan yedi yüzden bir tekrar satışa koyayım der. Halbuki marketin uçtuğunun farkında değildir. Gelir alırsın böyle. Ya da ne bileyim, e, normal için Normal bir ayakkabıda yüz yirmiden gidiyor. Adam mesela daha dün bu doksan belki yüzden gidiyorsa gelir yüze koyar. Belki yüzde kurtarmaz. Biraz daha da ucuz alınabilir. Alıp hemen yüz yirmiye koysan ne yapar? yüz yirminin hemen hesaplayalım kabataslak. yüz yirmi çarpı sıfır virgül doksan dört eline geçer. yüz on iki bak. yüze alsan on iki grant. Normalde yürüyerek on iki grant kolay kolay kazanmazsın. Yani bu normal ayakkabılardan kazanmazsın. Tamam mı? Rare'lerde bu olabilir. Yani böyle markette dolaşın. Fiyat, ani fiyat hareketlerinin olduğu yerde bak mesela benim neyim vardı? Epic'lerim vardı. Epic'in birisi kaldı zaten. İki tane daha Epic vardı. Onlar gitmiş. Ee, iki tane Rare vardı. Hatta onları mintleyecektim ya. Ama neyse fazla karlı karlı yazdım zaten. Onları gitmiş. Belki mintten o kadar kar etmezdim. Ee, normaller allrounder'lar vardı. Fazla fazla gitmiş. Yani belki ben bir aylık yürüyerek kazanacağımı kazanmışımdır. Kazandıktan sonra da şey yapmayın. Ya ben işte mesela şurada doksandan gidiyordu bu. Ben yüz yazdım. E, yüz yirmiye çıkmış falan diye üzülmeyin. Niye girmiyor bu market? Tamam mı? Kar ettin işte. Daha gerisine bakma. Sonra düşerse başka uygun bir yerden bir daha alırsın. Demek ki burada bir strateji yapmak gerekiyor. Sadece yürümek yeterli değil. Ayakkabı fiyatlarını takip edeceksin. Şu an yüz yirmi bak. Şu an oyuna yeni gelen birisi yüz yirmi miymiş ayakkabı? Ha, tamam alayım diyor. Ama sen konuyu biliyorsun artık. Bu ayakkabılar düşebilir. Düşmezse de sorun değil. Almazsın biter yani. Sonuçta zararda değil, kârdasın. Diyelim düştü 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 doksana, seksen beşe, seksenlere ya. Artık gözün alışıyor lan bu ucuzladı ya diyorsun ve alıyorsun. bir, üç, beş, on, elli artık kaçsa. Zamanında biz altı buçuk yedilerden elli tane ayakkabı aldığım zamanı eski takipçiler hatırlayacaktır. Onu yine böyle bir yükseliş geldiğinde yapıştırdım gitti hepsi. Bayağı bir kar ettik. Neyse bu satış olayını her videoda neredeyse anlatıyorum. Sizler de bir inceleyin dostlar. Bir sürü kategori var. Mesela Rare'ın sadece Rare yapıp değil. Mesela genleri düşük olan ayakkabılar nerelerden gidiyor? Gen sıfır. Gen sıfırın otuzları kaçtan gidiyor? Gen sıfırın Walker ve Allrounder olanları kaçtan gidiyor? Mesela bin üç yüz, bin yedi yüz diyor. Belki buradan bir fırsat çıkar. Ama böyle, e, bazı riskli ayakkabılar var. Mesela bu ayakkabılar biraz daha risklidir. Alıcısı çok fazla yoktur. Ulan bu bin üç yüzmüş, iyi bunu ucuz alayım dersin. bin yedi yüze koyarsın, satılmaz iki ay mesela. Buna da hazır ol. Yani risk var. Riski yönetmeyi kendi bütçene göre. Lan ben bunu aldım mesela yürürüm de diyebilirsin. Burada şu an bir fark var ama mesela sen bin üç yüze alırsın, lan bu iyiymiş bin yedi yüze koyayım dersin. bin yedi yüze koyarsın. Adam biri gelir bin iki yüze koyar bu sefer. bin üç yüze de bin iki yüze de sen koyamazsın. Öyle durumlar olabilir. Risk vardır ama riski yönetmek size kalmış. Tamam.
Öf, başka? Superwalk'ta etkinlikler devam ediyor. Şu yürüyüşlerden kazandığımız toplar var biliyorsunuz. Toplarla title, en azından bir title alınıyor. Diğer biriken toplarla da bir şeyler alınır. Bayağı bir enerjim vardı benim. Bayağı bir top birikirdi ama neyse önemli değil. Oradan zaten benim çok bir beklentim yoktu. Ama çok enerjisi olanlar en azından bu süreçte o topları toplayıp belki bir şeyler çıkartabilirsiniz. Onu anlattığımız detaylı video vardı. Başka? Şu ayakkabı yakma etkinliği zaten olayı. Arada bir getiriyorlar bunu, dikkat ederseniz. Demek ki fiyatlar uygunken o riski alırsan ileride böyle bir etkinlik olursa satarım diye düşünebilirsin. Neredeydi ya o etkinliklerin oldu? Ha, ana sayfada. Şu Gearbox etkinliği yaptıydık onu değil mi? O X, X O pardon. Yapmıştık, videosunda yaptık. Şu arkadaş davet etme. Şu bazı görevler yaparak ödüller alma. Tamam. Bir de dostlar bizim davet etkinliğimiz vardı. Yine bir arkadaşımız kodumuzu kullanmış. İlk üç görevi yapmış. Bir görev daha yapınca elli grant ona ödül göndereceğiz. Neydi ilk üç görev? Aslında üç değil, değil de iki görev desek de olur. Birinci görev bir ayakkabı alıp bir gün yürümek. Yürümek de görev sayılmaz aslında. Bir ayakkabı alınca yürüyeceksin değil mi? Enerjin var zaten. İki. İkinci görev toplamda üç ayakkabı almak. Bir tane almıştın ya, iki tane daha almak. Ve toplamda üç gün yürümek. Bu arkadaşımız bir ayakkabı alıp bir gün yürümüş. Yani istersen girip marketten üç tane daha ayakkabı alabilirsin. O zaman ne olur? İlk birinci görevi yürüyünce, bir gün yürüyünce birinci görevi ve ikinci görevi. üç ayakkabı alma görevini de yaptın. üç, üç görevi neredeyse bir gün yürüyünce yapmış olursun. Son üç gün yürüme görevinde iki gün daha yürürsün. Bitti. yirmi grant artı otuz grant elli grant ödülüm var. Benim kişisel ödülüm. Oyun içerisinde de size ödüller veriyor. Ayakkabıyı alıp da satabilirsiniz. Beğenmediyseniz de satabilirsiniz. Kar da edebilirsiniz. Yürüyüşlerinizden de kazanabilirsiniz. Ayakkabıyı daha fazla da alabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Bir sürü kazanma yöntemi var. Şimdi markette bile bir sürü şey anlattık. Bakın e, belki arkadaşlarımız, davet ettiğimiz arkadaşlar doksanlardan aldıysa ayakkabıyı satsın gitsin şimdi. Hem aldığı ayakkabıdan kazanacak, hem elli grant bizden kazanacak. Hem oyun içerisinde biraz walk kazanmıştır. Onları da çekecek. Kârül kârs. Şimdi bu allrounder bir ayakkabı. Mesela ben bunu nasıl satıyorum? Hemen bir bakalım. Ayakkabıya giriyorum. Benim ayakkabıya benzer bir ayakkabı kaça gidiyor ona bakıyorum. Walker Allrounder. Önce ben şöyle genel bir bakıyorum mesela. Walker'lar kaça gidiyor? dokuz yüz civarı taban. Bizimki Allrounder biraz daha pahalı olması lazım. Değil mi? on level. bin dört yüz. Ama şurada bin sekiz yüz elli var. Bunlar Gen beş. Benimkinden biraz daha iyi. Bazen de fiyatı beğenmiyorum mesela. bin dört yüz. Ben bin üç yüz doksan falan yazmam lazım. En az bu adam benimkinden, bu adamın ayakkabısı benimkinden daha iyi. Ama bazen diyorum ki mesela bin üç yüz doksana vermem ben bunu diyorum. Aynı normal piyasada bir mal satarken ya fiyatlar şöyle diyor adam sana. Yok kardeşim ben o fiyata vermem diyorsun ya. O artık zamanla kafanızda oluşuyor. Ama şu an benim için bin üç yüz doksan da beni kurtarır. Satışa koyalım gelin beraber. Yürüyüşü durdur diyecek değil mi? Durdurmamış mıydık? Ha, on sekizde bir daha yürüyeceğim. Neyse dostlar ya. Ee, bin üç yüz doksandan mesela satışa koyabilirim.
Bazen fiyatlar çok aşağıda olur. Satmazsınız o fiyattan. Çünkü adam gelir onu alır mesela. Sizinki de böyle bedavaya gitmiş olur. Bazen katakulli de yapabiliyorlar. Adam birkaç tane ayakkabısı oluyor. Birini ucuz koyuyor falan. Birini çok daha yüksek koyuyor. O ucuzu sattırmaya çalışıyor falan. Biraz uyanık olmakta fayda var. Markette biraz izleyip ondan sonra karar verin. Evet, bizim kodumuz aşağıda P yetmiş üç O iki D E. Hemen giriyorsunuz. Sonra ıı, önce kodu giriyorsunuz. Kodu girdikten sonra bir ay süreniz var ayakkabı almak için ve yürümek için ve görevleri yapmak için. Oyun içinde de bazı görevler var. Onları yaparsanız oyun da size ödül veriyor. Daha ne olsun dostlar. Twitter hesabımız. Nereden geldin kardeşim sen? Walk'ın, Super Walk'ın tokeni Walk token gayet güzel gidiyor bakın. yüzde sekiz nokta kırk sekiz artmış. yüzde elli iki, elli üç, elli beş, ellilerden çok daha aşağıdaydı değil mi? otuzlarda falandı. Neredeyse iki x yapmış. Kaç gün oldu? on on beş günde. Kaç gündür artıyor. Güzel. Twitter hesabımız aşağıda var. Takip edebilirsiniz. Çık ulan hayatımızdan dedik. Telegram hesabımız da aşağıda yine. Şurada bizim kanalımız. Grubumuz yani. Burada da size hızlıca ulaşmak istediğim zaman bazı gönderiler, paylaşımlar, etkileşimler yapıyoruz. Çekilişler yaptık. Ayakkabı verdik az önceki Superwalk'ta. Uygulamayı indirip sadece çekilişlere de katılabilirsiniz. Sıfır bütçeyle bir şeyler bir yerden başlayayım diyen arkadaşlara güzel bir e, başlangıç olur. Hem sadece benim etkinliklerim değil, Superwalk'un kendi etkinlikleri de oluyor. Onlara da katılabilirsiniz. Çık ulan hayatımızdan dedik mi dedik. Başka ne kaldı? Telegram'da bazı oyunlar var. Ninja Squad. Böyle bir sürü bildirim atmış. Şuradan play diyelim. Kısaca bir bakalım bizim birliğin durumu nedir? Sıralamamız nedir? Dostlar, airdrop kazanmak için oynadığımız bir oyun. Kendini her gün geliştiriyor. Katılmanızı tavsiye ederim. Aşağıda açıklamada linki var. Tıklıyorsun. Tık. Telegram'ın içerisinde açılıyor. Kurulum yok. Bir şey yok. Oynaması güzel. Ordun var. Ordunu geliştiriyorsun. Odun kestiriyorsun. Ekim biçtiriyorsun. Savaşlara gönderiyorsun. Ama asıl amacımız oyun oynamak değil, airdrop kazanmak. Ee, şu an şartlar daha çok belirgin değil. Ama oyunu oynuyoruz. Oyun içerisinde kendimizi geliştiriyoruz. Ve bazen diyor ki hani şu tarihten önce girenler airdrop alacak diyor. O yüzden bir hesap açın. Sadece tıklayın. Telegram'da oturumunuz açılsın. Ondan sonra oynamasanız bile e, hesabınız aktif olur. Arada bir gelirsiniz, bakarsınız. Zaten oyuna girerseniz genelde oynatıyor oyun kendini. Ben de çok oyun sevmeyen biri olarak bayağı oynuyorum yani. Evet, bir çark çevirelim mi o zaman? Mesela beş tane çark çevirme görevim varmış. Ulan daha basmadan döndü bu da. üç tane neydi bu? Stamina mı veriyordu? Enerji booster mı veriyordu? Hep de bir veriyorsun hocam X'leri ya. Neyse, böyle ödüller var. Çark etkinliği. Onun dışında mesela şurada bizim sıralamamız var ranking'de. Kaçıncıymışız? Oo, yirmi beş, bayağı yükselmişim ben ya. Güzel. Buradan sizler de görüyorum bazen. Daha benden iyi sıralamadasınız her zaman. Oyunlarda iyisiniz dostlar. Ee, başka?
Şurada elemanları görüyorsunuz. Birliğimizin seviyesi kaçmış? Level altıymışız. Tamam. Şurada bazı aksesuarlarımız var gördüğünüz gibi. Savaş ganimetleri. Bunlar ordumuzu daha güçlü hale getiriyor. Şurada savaşabileceğimiz kategoriler var. Hepsinin ödülü daha farklı oluyor. Güçlendikçe daha üst bir kategoride savaşabiliyoruz. Şurada ana üssümüz var. Şurada ninjaların detaylarını görebiliyoruz. Şuradan market var. Henüz bir şey almadık. Dostlar burada bir şey almak istediğiniz zaman e, telefonda sadece Telegram'ı gösteriyor. Masa üstünde ise cüzdanlardan e, bağlantı yapılabiliyor. Hatta bağlan deyip telefondaki cüzdanınızı da Q R kodu okutarak yapabilirsiniz. Onu ben bir tane yapacağım. Hangisini alırız bakarız artık. Şu premium'da ne var? Şurada günlük check-in'ler yapınca ödülleriniz var. Onları almayı unutmayın. Şundan neyse premium'dan atıyorum iki doksan dokuzu bir alıp hem size gösteririz hem deneriz bakalım neler oluyor. Şu otomatik auto setting geldi. Bu çok beğendim ben bunu. Otomatik olarak elemanları çarpıştırıp yükseltiyor. Böyle böyle ilerliyoruz. Güzel bir oyun. Bir bakarsınız ayrı ayrı yaptığım videoları da var. Ama zaten hepsini anlatmış oldum. Çok da fazla bir detay yok. Bu şekilde ilerliyoruz. Hadi bakalım sen çık bir hayatımızdan. Şeye gelelim. Bombie. Bu da yine airdrop için oynadığımız bir oyunumuz. Ee, bu daha da bir kapsamlı gibi. Daha çok sarıyor bayağı. Bu savaş oyunu gibi. Zombiler geliyor ama tatlı küçük zombiler. Öyle korkunç bir şey yok. Ee, burada da yavaş yavaş kendi seviyeyi yükseltiyor zaten. Airdrop kutuları geliyor. Onları açıyorsun. Şey oyunlar vardır ya. Şuraya tıkla, buraya tıkla. Seni yönlendiriyor zaten. Mesela şu diyor ki davet. Burada bir arkadaşımızı davet etmişiz. Kimmiş? Görebiliyor muyum bilmiyorum. Burada yukarıda isimlerini görebiliyor mu arkadaşlarımızın? Bak bana da ona da ödül verdi. Aşağıdaki açıklamalardaki linke tıkladığınız zaman, yani çok önemli bir ödül değil, on iki ödül ama neden olmasın? Bir yerden başlayacaksın zaten. Ee, şurada airdrop geldiği zaman P K yapabiliyorsun falan. Şu bizim elemanın aynı Catizen'deki gibi şurada ligim var bakın, Platin bir. Yavaş yavaş seviyemizi yükseltiyor, pardon. Ee, nereden o sıralamadan mı görüyorduk diğer ligleri? Bakın mesela ben şu an Platin birdeymişim. Platin ikiye geçersem seviyem ne olur? Kazancım ne olur falan. Onları görüyorum. Şuradan şuradan mı görüyordum sıralamamı? Aynen bakın yukarıda platin var. En baştan neyle başlıyormuş ona bir bakalım. Demirle başlıyor. Sonra bronza geçiyor. Aynı Catizen oynayanlar hatırlayacak. Böyle ligler vardı. Bronzu geçmişiz. Gümüşü geçmişiz. Altını geçmişiz. Platindeymişim ben aşağıda gördüğünüz gibi. yüz kırk yedi bin bilmem kaçıncı sıradaymışım. Böyle böyle ilerliyoruz. Başka ne var? Elmas var. Usta var. Büyük usta var. Büyük var. Meydan okuma var. Şeref var. Zirve var. Kahraman var. Var olan var. Benzersiz var. Yıldız var. Gittikçe gidiyor.
Tabii sonsuza doğru ilerliyor. Bu kendi kendine savaşıyor. Arada bir gelip ufak tefek, e, görevler varsa onları yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Açıklamalarda linki var dostlar. Burada da yine amacımız airdrop kazanmak, oyun oynamak değil. Bakalım, henüz yatırım yapmadık. Yatırım yaparsam ben size söylerim. Oyunu anlayın. Bir seviyeleri görün. Detayları zaten ben sizden öğreniyorum. Yani abi şuraya tıklarsan şöyle oluyor. Böyle yaparsan böyle oluyor. Oyun kısmında pek iyi değilim ama airdrop kısmında bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Çık ulan hayatımızdan dedik bir tekme de ona. Kaç enerjimiz var ya? Yarım saatimiz var hala kardeşim. Yürü yürü bitmiyor ya. Başka? Telegram'dan oyunları gösterdik. NFPrompt diye bir sitemiz var dostlar. Yine açıklamada linki var. Oraya da tıklıyorsunuz. Ayrı videosunu yaptım. Şimdi açmaya üşendim onu. Orada da yapay zeka ile bir metinden görsel oluşturuyorsun. N F T oluşturup satabiliyorsun, listeleyebiliyorsun. Yine airdrop almak için oradaki görevleri yapıyoruz. Videosunu bir izleyebilirsiniz. Piyasalara da bakıp bitiriverelim mi? Bir sıralayalım önce, değişime göre yüzde sıralayalım. Bundan sonra da kısa bir canlı yayın açıp bir sizlere ulaşabilmeye çalışalım. YouTube'da bildirim ziline basarsanız ve Telegram grubundan da gene de linki atıyorum. Ona da katılırsanız, canlı yayınlara da gelirseniz soru cevap yaparız, sohbet yaparız. Öyle ilerliyoruz dostlar. Walk token yürü koçum benim. sıfır virgül sıfır elli üç. Yani beş sent, neredeyse altı sente doğru gidiyor. Güzel. Aslında yürüyerek bir kazanç da tabii var dostlar. Biz birazcık marketten bahsettik. Çünkü market çok yükselmişti. Ee, ama yürüyerek büyük sistem kurup güzel kazançlar da elde edilebiliyor. Walk'un değeri daha da artmaya devam ederse ayakkabıları, marketi de yukarı doğru çekecektir. Belki de diyeceğiz ki ulan zamanında yüz yirmide almadık. Şimdi yüz elli oldu kardeşim de diyeceğiz. Bilmiyorum. Bakarız artık. G S T on bir elli. Grand Token yine SuperWalk'un tokeni doksan bir. G M T on üçlerde. G G T iki altmış üç. Solana yüz yetmiş beş. Euro koçum benim. Hatta yüz yetmiş altı, iki yüze doğru gidiyor. Güzel bir ivme kazandı. En son yüz elli yüz altmışlarda falan mıydı? yüz elliden yüz altmışa çıktı. yüz yetmiş beşe çıktı. Tabi artık rakamlar büyüyünce mesela şu an yüzde on yapsa on yedi point daha yüz, iki yüze doğru gelmiş oluyor. Bitcoin, vay kardeşim sen ne zaman altmış yediye çıktın ya tekrar? Sıçırtıyordun en son milleti, altmış beşlere doğru gitmiştin, ne oldu? Daha da mı aşağı gitmişti? Yani aşağı yukarı milleti tokatlamaktan başka bir işiniz yok be kardeşim. Litecoin yetmiş, B N B beş yüz doksan bir. B N B'den bir hareket artık yavaş yavaş bekliyorum. Şöyle altı yüz elli, yedi yüze doğru bir gitse fena olmayacak. Dogecoin on dört, S H I B on yedi, X R P elli iki, Ethereum iki bin beş yüz. Ulan Ethereum, ulan Ethereum diyorum. Başka bir şey demiyorum. AVAX yirmi altılarda, Clay on iki, Arbitrum elli beş, sıfır elli beş tabi. Sterling kırk dört küsürlerde. Bugün öyle kulağıma çalındı. Birileri konuşuyor. Ya bu döviz düş-, yükselmesi gerekmiyor mu kardeşim? Niye düşüyor bu? Biraz düşmüş herhalde.
Bilmiyorum artık. Uzmanlara sormak lazım. <laughs> Herkes uzman ya bizde. U S D T otuz dört küsürlerde. Dolar da demek otuz dört civarı bir şeydir. Borsa o Bimaş hayırdır. yüzde beş artış falan. Türk Hava Yolları iki falan. Burada birkaç tane hissemiz var. Önemli değil. X U yüz sekiz bin sekiz yüzlerde. dokuz bin, on bin yavaş yavaş herhalde toparlayacaktır diye düşünüyorum. Altın iki bin yedi yüz otuzlarda. Altın sürekli rekor tazeliyor. Hiç aşağı inmiyor hayvan herif diyoruz. Falan böyle gidiyor dostlar. Bugün de bir videonun sonuna mı geliverdik? Hadi bakalım. Bir de canlı sohbet edelim. Hava kararmadan bir yarım saatte yürüyüşümüzde canımız sıkılmasın. Sizlere ulaşmaya çalışalım bakalım. Saat kaç? on sekiz. on sekiz, on dokuz, on yedi otuz, on yedi, on dokuz arası canlı yayınları genelde yapacağız dostlar. Vaktiniz varsa buyurun gelin. Ee, konuşamazsanız bile, zaten konuşmuyorsunuz da yazamasanız bile kulaklıktan falan otobüsten eve giderken, yürüyüş yaparken birçok arkadaşımız yürüyordur. Superwalk'ta bahsetmedik. Bir bakalım yürüyen var mı? Ulan bu videoda bir türlü bitmiyor kardeşim ya. Konu konuyu açıyor. Bu saatlerde yürüyen var mıymış? Hemen bakıyorum, sonra da bitiririz dostlar. Yukarıdan beni arkadaş olarak eklemediyseniz şuradan arama sekmesine şuraya postmodern yazıp beni ekleyiverin dostlar. Buradan sizleri görebiliyorum. Kutluhan, Ahmet Ayhan ve Keito Kovas'a da buradan selam söylüyorum. Güzel yürüyüşler kardeşler. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.